En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Savaş uçakları, modern askeri güçlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. İşlevleri, hava üstünlüğünü sağlamak, düşman hedeflerini vurmak, keşif ve gözetleme yapmak, savunma görevlerini yerine getirmek ve diğer hava araçlarıyla koordineli hareket etmek gibi birçok farklı alanı kapsar. Savaş uçakları, düşman hava unsurlarını etkisiz hale getirmek ve kara kuvvetlerine destek sağlamak gibi önemli görevleri yerine getirirken, aynı zamanda askeri stratejide kritik bir rol oynarlar. Diğer yandan savaş uçaklarında manevra kabiliyeti, çok kritik bir öneme sahiptir. Yüksek manevra kabiliyetine sahip uçaklar, pilotlara üstünlük sağlama, saldırılardan kaçma, düşman uçaklarını etkisiz hale getirme ve hedeflere etkili bir şekilde ulaşma yeteneği sunar. Kobra manevrası, savaş uçaklarının gösteri uçuşları sırasında gerçekleştirdiği etkileyici bir manevradır. Bu manevra, uçağın hızını aniden yavaşlatarak burnunu dik konuma getirmesini ve ardından hızlı bir şekilde tekrar yükselerek normal uçuş konumuna dönmesini içerir. Kobra manevrası, özellikle yüksek manevra kabiliyetine sahip olan bazı savaş uçaklarında gerçekleştirilebilir. Kobra manevrası, birkaç temel bileşenden oluşur. İlk olarak, uçağın yüksek itme gücüne sahip bir jet motoru ve hızla kontrol edilebilen bir aerodinamik tasarımı olması gerekmektedir. Manevra sırasında, uçağın burnu dik konuma getirildiğinde hızı azalırken, uçağın kanatları ve yüzeyleri hala etkin bir şekilde kontrol edilebilir olmalıdır. Ayrıca, Kobra manevrasının başarıyla gerçekleştirilebilmesi için uçağın aerodinamik istikrar sistemlerine ve pilotun deneyimine sahip olması önemlidir. Kobra manevrası, savaş uçaklarının yeteneklerini göstermek ve hava muharebesinde avantaj sağlamak amacıyla kullanılan bir taktik değildir. Daha çok hava gösterileri veya pilotların uçuş becerilerini sergilediği etkinliklerde kullanılır. Manevranın amacı, uçağın yüksek manevra kabiliyetini ve pilotun becerilerini göstermektir. Ancak, Kobra manevrasının pratikte kullanılabilir bazı taktiksel avantajları vardır. Örneğin, bir düşman uçağı tarafından kovalandığınızda, Kobra manevrasıyla ani bir manevra yaparak düşman uçağının hızını azaltabilir ve ona karşı bir avantaj elde edebilirsiniz. Aynı şekilde, Kobra manevrası düşman uçağın hedefleme sistemlerini şaşırtabilir ve sizi takip etmesini zorlaştırabilir. Bu manevra, düşman uçağının saldırı açısını bozarak size karşı yapacağı atışları etkisiz hale getirebilir. Kobra manevrasının inceliklerine gelince, manevrayı gerçekleştirmek için pilotunuzun büyük bir beceri ve deneyime sahip olması gerekmektedir. Uçağın doğru hızda ve doğru açıyla hareket etmesi önemlidir. Manevra sırasında uçağın hızının çok düşmesi, kontrol kaybına neden olabilir ve tekrar düz uçuşa dönmesi oldukça zorlaşabilir.
Bu nedenle, pilotunuzun manevrayı doğru bir şekilde uygulayabilmesi için eğitimli ve tecrübeli olması önemlidir. Yüksek itme gücüne sahip jet motorları ve uçağın aerodinamik yapısı, manevranın başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlar. Bazı modern savaş uçakları, özel olarak tasarlanmış kontrol yüzeyleri ve stabilizasyon sistemleriyle Kobra manevrasını daha kolay ve güvenli bir şekilde gerçekleştirebilir. Ancak, Kobra manevrası riskli olabilir ve dikkatli bir şekilde uygulanmalıdır. Uçağın aşırı zorlanması veya kontrol kaybı durumunda tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle, pilotlar genellikle Kobra manevrasını eğitimli ortamlarda gerçekleştirir ve uçuş güvenliği kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalır. Kobra manevrasını başarıyla gerçekleştirebilen bazı savaş uçakları şunlardır. Sukhoi Su yirmi yedi. Rus yapımı bir savaş uçağı olan Su yirmi yedi, Kobra manevrasını gerçekleştirebilen önemli bir platformdur. Su yirmi yedi, yüksek itme gücüne sahip güçlü motorları ve aerodinamik tasarımı sayesinde Kobra manevrasını başarıyla yapabilir. Mikoyan MiG yirmi dokuz. Sovyet yapımı MiG yirmi dokuzda Kobra manevrasını gerçekleştirebilen bir savaş uçağıdır. MiG yirmi dokuzun manevra kabiliyeti ve hızlı kontrol edilebilir kanatları, Kobra manevrasını kolaylaştırır. Eurofighter Typhoon. Avrupa yapımı Typhoon, yüksek manevra kabiliyetine sahip olan bir savaş uçağıdır. Typhoon'un aerodinamik yapısı ve güçlü motorları, Kobra manevrasını gerçekleştirebilmesini sağlar. F A on sekiz Hornet ve F A on sekiz Super Hornet. Amerikan yapımı Hornet serisi savaş uçakları da Kobra manevrasını gerçekleştirebilen uçaklardan biridir. Hornet ve Super Hornet'in iyi denge ve kontrol özellikleri, bu manevrayı başarıyla yapmalarını sağlar. Dassault Rafale. Fransız yapımı Rafale, çok yönlü bir savaş uçağıdır ve Kobra manevrasını gerçekleştirebilir. Rafale'in güçlü motorları ve aerodinamik yapısı, manevra kabiliyetini destekler.